İşte Galatasaray'ın yeni golcüsü. Yeni sezon için transfer çalışmalarını sürdüren Galatasaray'da sıcak gelişmeler yaşanıyor. Dursun Özbek'in başkan seçilmesiyle birlikte Sarı Kırmızılıların teknik patronluğu görevine gelen Okan Buruk, transfer sürecinde de etkili bir rol oynayacak. Okan Buruk'un istekleri doğrultusunda çalışmalarını sürdüren Sarı Kırmızılılar'da Erden Timur ve Cenk Ergün'ün başında olduğu transfer komitesi transferleri bir bir bitiriyor. Galatasaray bu kez golcü transferi için düğmeye bastı. Diagne ve Gomis'ten birini göndermek isteyen Cimbom'da listeye sürpriz bir isim eklendi. Marko Livaja. Hırvatistan ekibi Hajduk Split'te sergilediği 32 gol 7 asistlik performansla sezona damgasını vuran Livaja, Sarı Kırmızılı kulübün gündemine geldi. Sözleşmesinde 1 milyon euroluk çıkış maddesi bulunan 28 yaşındaki Hırvat golcünün kulübünden garanti ücret olarak yıllık 1 milyon euro aldığı öğrenildi. Genç yaşında Inter'e transfer olan ancak hem Milano ekibinde hem de kiralık olarak gittiği Cesena ve Lugano'da bekleneni veremeyen Marko Livaja sonrasında 5 milyon euro bonservis bedeliyle Atalanta'nın yolunu tuttu. Ardından 6,5 milyon euroya Kazan'a giden tecrübeli golcü İspanya ve Yunanistan deneyimleri sonrasında altyapısından yetiştiği Hajduk Split'e döndü. 10 numara ve ikinci forvet pozisyonlarında görev yapabilen Livaja'nın kontratı 2024 yılında sona eriyor. Galatasaray'dan Idrissa Gueye bombası. Transfer çalışmalarına devam eden Galatasaray, dünyaca ünlü bir yıldızla daha anlaşma sağladı. Paris Saint-Germain'le bir yıllık mukavelesi kalan Senegalli orta saha Idrissa Gueye ayrılmak için Fransız kulübüyle masaya oturdu ve sözleşmesini sonlandırmak için 4 milyon euroluk yıllık ücretini talep etti. Ancak Paris Saint-Germain adına görüşmeyi yapan futbol danışmanı Luis Campos, "Seni bonservis almadan serbest bırakabiliriz ama ücretini ödemeyi kesinlikle düşünmüyoruz," dedi. Şampiyonluk için çok kritik bir transfer olarak görülen Idrissa Gana Gueye'in bu alacağının büyük kısmı Sarı Kırmızılılar tarafından imza parası olarak ödenecek. Ancak yine de yıldız futbolcu Paris Saint-Germain'den hem bonservisini hem de kalan maaşını almanın planlarını yapıyor. Zira Gueye bu durumda da Sarı Kırmızılılardan imza parası alacağı için Paris Saint-Germain'de kalan parasını bırakmak istemiyor. Oyuncuyla PSG ilk buluşmada anlaşma sağlayamazken Gueye ile PSG arasındaki pazarlığın bir süre daha devam edebileceği öğrenildi. Ancak Idrissa Gueye 2022-2023 sezonunda çok yüksek ihtimalle parçalı formayı terletecek.
Galatasaray'ın yeni transferi açıklandı. Galatasaray transferde rotayı Rusya'ya çevirdi. Fransız basınında çıkan haberlere göre Sarı Kırmızılılar Lokomotiv Moskova'dan ayrılma kararı alan 21 yaşındaki Beka Beka'ya teklif yaptı. Geçen sezon oyun kurabilen bir ön libero arayarak geçiren ancak hem Berkan'dan hem Tayland'dan hem de sezonun ikinci yarısında kiralanan Pulgar'dan memnun kalmayan Galatasaray'da 6 numara arayışları kaldığı yerden devam ediyor. Orta saha transferine büyük önem veren Sarı Kırmızılılar'da ön libero adayı ise Rusya'dan. Lokomotiv Moskova forması giyen 21 yaşındaki Fransız futbolcu Alexis Beka Beka, 6 milyon euro bonservisle transfer olduğu kulübünden ayrılmayı planlıyor. Galatasaray'ın genç oyuncunun menajeriyle irtibata geçtiği ve Rusya'dan ayrılmak istersen seni Galatasaray'da görmek isteriz mesajını gönderdiği öğrenildi. 1.78 boyundaki Beka Beka, ön libero'nun yanı sıra stoper olarak da görev yapabiliyor ve Rus kulübüyle 2026'ya kadar kontratı var. Öte yandan Fransa'da bir televizyon programında da Rusya'daki durumundan memnun olmayan Beka Beka'nın Galatasaray'a imza atmaya çok yakın olduğu ve Sarı Kırmızılılarla 5 yıllık sözleşme imzalayacağı duyuruldu. Galatasaray'dan Hamaş hamlesi. Transfer çalışmalarını sürdüren Galatasaray, savunmaya yapacağı takviye için girişimlerini sürdürüyor. Okan Buruk yönetiminde çalışmalarını sürdüren Sarı Kırmızılılar sezon öncesi yurt dışı kampına devam ediyor. Lige tam anlamıyla hazır olarak girmek isteyen Galatasaray'da Cenk Ergün de bir yandan transfer çalışmalarını sürdürüyor. Savunma bölgesine takviye isteyen Okan Buruk yönetime istediği oyuncuların listesini verdi. Bu isimlerden biri Africa Foot United'ın haberine göre Cezayirli sol bek Yanis Hamaş. Galatasaray'ın oyuncuyla anlaşmaya yakın olduğu ve önümüzdeki günlerde imzaların atılacağı belirtiliyor. Yanis Hamaş, Portekiz Süper Ligi'nde Boavista'da forma giyiyor. Kariyerinde sahaya çıktığı 116 maçta 15 gol atıp 13'lü asist yaparak tam 28 gole doğrudan etki eden genç yıldızın kulübüyle olan kontratı 2023 yazında sona erecek. Fransa'nın Nice kulübünden Boavista'ya 200 bin euro bedelle transfer olan Hamaş ayrıca Cezayir milli takımıyla da bir karşılaşmada görev aldı. İşte Galatasaray'ın yeni golcüsü.
Yeni bir yönetim ve teknik direktörle 2022-2023 sezonuna giriş yapmaya hazırlanan Galatasaray birçok bölgede transfer operasyonuna başlamıştı. Savunma ve orta alan için temaslarını sürdüren idareciler, teknik direktör Okan Buruk'un talebi sonrasında forvet için de büyük bir operasyon başlattı. Cimbom bu sezon Fenerbahçe ve Beşiktaş'ın da gündemine gelen Haris Seferovic için girişimlerine hız verdi. Benfica formasıyla geçen sezon 15 maçta 5 gol 2 asistlik performans ortaya koyan 30 yaşındaki forvet için Portekiz ekibi ve oyuncunun menajeriyle yapılan görüşmelerde önemli bir aşama kaydedildi. Benfica formasıyla 2018-2019 sezonunda attığı 23 golle krallık tacını takan Seferovic, yine aynı sezonda İsviçre milli takımıyla UEFA Uluslar Ligi A grubunda rakip fileleri 5 kez sarsıp bu kulvarda da en skorer isim olmuştu. Benfica formasıyla 2018-2019'da sezonun oyuncusu seçilen Seferovic, bir Portekiz Ligi şampiyonluğu ve iki Portekiz Süper Kupası kaldırdı. Benfica ile 2024 yılına kadar sözleşmesi bulunmasına rağmen ayrılık kararı alan Seferovic de Galatasaray'a ek olarak İtalya'dan kulüplerle ilgileniyor. Benfica'nın 8 milyon euro kadro değeri bulunan oyuncu için minimum 6 milyon euro bonservis bedeli talep etti. Galatasaray'ın taksitli ödeme koşuluyla 4 milyon euro bandına çıkmaya hazır olduğu öğrenildi. İşte Galatasaray'ın yeni 8 numarası. Galatasaray'da orta sahaya yapılacak takviyeler merakla beklenirken listedeki önemli adaylardan biri olan Amir Hacı Ahmetoviç için görüşmeler başlayacak. Teknik direktör Okan Buruk'un takımında görmeyi çok istediği Bosnalı orta saha oyuncusu geride kalan sezonda gösterdiği başarılı performansın ardından birçok takımın radarına girmişti. Özellikle İtalya'dan Udinese ve Torino Amir'i transfer etmek adına girişimlerde bulunmuştu. İsmail Kartal'ın Fenerbahçe'den ayrılırken bıraktığı raporda da mutlaka alınmalı dediği Amir Hacı Ahmetoviç'i Okan Buruk da bekliyor. Galatasaray yönetimi ise Abdülkerim transferinde samimi bağlar kurduğu Konyaspor'un kapısını çalacak. Abdülkerim'den daha yüksek bir bonservisle kapıyı açması beklenen Konyaspor'a bu kez para artı takas formülü sunulacak. Aslan'ın 3 milyon euronun yanı sıra Aytaç Kara ya da Emre Kılınç seçeneğiyle İç Anadolu ekibini ikna etmeye çalışacağı ifade edilirken transferde oyuncu cephesinin de Galatasaray'a son derece sıcak baktığı öğrenildi. 7 senedir Konyaspor'da forma giyen 25 yaşındaki Amir Hacı Ahmetoviç artık kariyerine yeni bir sayfa açarak daha üst seviyelerde olmak istiyor.